Hanife Hanım iyi bayramlar.
İyi bayramlar canım.
Cenikom.
Hoş geldin, sefa geldin. Buyurun. Bayramımız kutlu olsun, hayırlısı olsun cümlemize.
Evet. Amin.
Bayram lokması yapıyorum, size yedireceğim.
Tamam ne koydun içine şimdi tarif ver.
İçine evvela unu eledim, koydum.
Hı.
Ondan sonra bir kaşık e, kuru maya kattım, bir yumurta kırdım.
Tamam.
Ondan sonra e, iki bardak kadar ununa göre süt koydum.
Bir bardak süt.
Tamam.
Gerisini azıcık suyla tamamladım. Biraz bu mayalanacak. E, kabarınca kızgın yağ, e, yağın içine eline şöyle çıkara çıkara kaşığına evet kaşığı alıyor.
Fırt fırt yapacağız. Sen onu kaşıkla mı yapıyorsun? Hmm.
Kaşığına e, buradan çıkanı
Peki hamur sert mi olacak, yumuşak mı olacak?
e, normal yani sert de değil, çok cıvık da değil.
Ama
Normal şeklinde avucunu sıkınca şöyle çıkması lazım.
Top gibi çıkacak.
Şöyle çıkacak.
ama pürüzsüz çıkacak.
Bunu tabii bu şimdi daha yoğrulmadı.
Evet.
Yoğrulunca daha güzel olur. Kabarınca bile. Böyle bunu yapacağız. Kızgın yağda kızartacağız.
Kızartacağız.
Ondan sonra e, servis, servisimizi yapacağız.
Sonra hı.
Gelenlerimize ikram edeceğiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olan ye, yiyenlere, yapanlara da
Afiyet olsun efendim.
Şifa olsun.
sağlık, şifa versin.
Amin.
Hayırlı bayramlarımız.
Amin.
Tamam şimdi kaç dakika yoğuracaksın bunu?
Buna iyice şimdi daha biraz iyice yoğurursan güzel kabarır.
Mayalanacak o.
Üstüne ıslak havlu kapatacağız.
Ondan, e, yok üstüne e, bir kabından kapatıveriyor.
Ha.
O kabarıyor yani, mayalanıyor yani.
Mayalanacak biraz.
Normalde hani ıslak havlu koyarlar ya.
E, Yok bu ıslak havlu bunda olmaz.
Bunda konulmuyor. Ha.
Böyle
Her sene yaparız.
her bayramlarda bunu bizim adetimizdir.
Evet. Zonguldaklar mı yapar, Kastamonular mı?
Evet, e, Zonguldak'ta herkes bilmez. Biz e, köylü olduğumuzdan memleketten beri böyle biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Lokma yaparız, börek pişiririz. Bunu ikram ederiz.
Tamam. Şimdi bu mayalanacak, bekleyeceğiz. Sonra fırt fırt kısmını çekeceğiz.
Tabii, evet.
Tamam. Hoş.
Dolmayı da mı çekmelik?
Dolma, dolmayı da çekelim. Dolma da yapıldı.
Öndeki mi? Öndeki değil.
Arkadaki.
Arkadaki.
Dolmamızı yaparız, dolma koruz.
Sütlacımız olur, baklavamız olur.
Süt baklavamız olur, ikram ederiz tabaklara.
Baklavayı sen mi yaptın?
Evet ben yaptım.
Hmm.
Kadayıf yapmış ama bu sefer.
Kadayıf da güzel yapar, baklava da güzel yapar.
Açamadığı için
Şimdi size çocukluk fotoğraflarımı göstereyim.
Ama bir sefer yap, yapamadım rahatsızım diye.
Evdeki normalde.
Hazır bir kadayıf aldım.
Tamam canım ne olmuş?
Sardım, şekerledim. Geldi kaşık. Alayım bir tane.
Videomuz başladı Hatice Hanım.
Da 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 da.
Ver ben atayım.
Da da. Evet.
Evet şimdi kaşığımızı yağlıyoruz.
Şimdi, şimdi hamurumuz mayalandı.
Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzu gösterelim.
Şimdi kızgın yağımızın içine başladık atmaya.
Evet. Fıçı fıçı diye atacak şimdi anneannem. Az daha yaklaştırayım mı sana? Evet sabah tarif vermiştik.
Evet.
Şimdi hamurumuz hazır. Pıt pıt içine atacak şimdi.
Açık kızsın.
Azıcık kızmamış yağımız.
Bak mayamıza böyle
Yumuşacık. Ne kıvamında olacak şeyin?
yumuşacık. Yani e, kulak memesinin
Biraz daha yumuşağı mı?
ha,
Aa, dur o detayı çekelim.
bu şekil çıkacak.
Tamam.
Bunu yağa batırıyorum kaşığı.
Ki hamur yapışmasın diye.
Şöyle atıyoruz.
Bu tuzsuz değil mi şu an? Tuzsuz kızaracak.
Hayır, bu tuzlu.
Tuzlu mu? Ha tamam.
Evet. Buna yoğururken tuz atıyoruz zaten.
tuzsuz olanı
Evet, tatlı.
lokma tatlısı oluyor.
Ha tuzsuz olan tatlı oluyor doğru. Pardon karıştırdım.
Bunu bizim e, memleketimizde eskiden düğünlerde e, meze yerlerine yerine
Dağıtırlar. Geçerli.
geçerli.
Yani bizim deyimimizce çerez yerine.
Hı.
Ha, çerez.
Öyle. Bunda hem ecik karnın doyar hem Misafirlerimize ikram. Ee, erkeklere e, caminin önüne çıkarıla
Hı hı.
berekli, sütleç, zırva, ondan sonracığım lokma.
Zırva dediği de e, nişastadan tatlı niyetine yapılan bir tariftir.
Ee,
Yani bizim sütlü muhallebimizin sütsüz hali.
hı,
Doğru mu anneanne?
evet,
Anneme katılıyor musun?
evet katılıyorum.
Kızınla aran nasıl?
Kızlarımla aram çok iyi. Allah'ıma çok şükür. Bir sorunum yok.
Ah maşallah da.
Hmm, Başkaları gibi yani kızımı seviyordum, sevmiyordum değil. Konuşmam.
Anne karış.
Böyle
Öyle toparlanacak mı?
evet.
Evet gözüküyorsun burada.
Eline yapışmasın diye yağ sürüyoruz. Hiç yağ az.
Annem yapabiliyor mu bunu?
İstese yapar.
Yaparım da annem gibi
An annenin
Ama ha
güzel yapamıyorum.
annenin elinden bir şey kaçmaz ama.
Hani herkesin annesinin yaptığı güzel olur ya. Benim yap, annemin yaptığı bana güzel geliyor.
evet.
Ben onun gibi yapamıyorum.
Evet.
Yaparsın yine.
E anneanne sütlü biber yapan da yok biliyor musun? Be- Bizim benim arkadaş çevremde.
Ne?
Bilen yok sütlü biberi.
Sütlü biber nasıl oluyor?
Şey var ya yapıyorsun.
O anneannem bilmez.
Anneannem Hayır sen yapıyordun anneanne
Ben de bil, ben de bilmiyorum.
Yok anneannem bilmez.
çocukken. Sen mi yapıyordun?
Resmiye teyzen yapıyor
Hayır Resmiye
Ha,
rahmetli.
teyzeler yapıyordu pardon.
ben onu bilmem.
A- Onda Allah rahmet eylesin.
Sütlü biber ım, bilmiyorum.
Zübiye teyzem de yapardı değil mi?
Evet, Zülfiye
Hmm.
Canım teyzem.
teyzen yapıyor.
Oy oy.
Lokmalarımız kızarmaya başladı.
Evet.
Birazdan misafirlerimize dolma bir tarafa, lokma bir tarafa, börek bir yanına, tatlı bir yanına ikram etmeye başlayacağız.
Anneannem var ya iyi yemek programı yaparmış ha. Kız Hanife.
Aa, ee, ee.
Aa, tabii.
Ben, ben de şeye çıkaracağız.
Kız seni YouTuber yapacağım, YouTuber. Tatlımızı gösterelim. Tatlısını da kendisi yaptı. Şöyle.
Ya.
Tabii. Ne sandınız?
Kadayıf, dolma tatlısı, kadayıf.
Kadayıf dolma tatlısı.
Evet.
Yani yumurtalı değil. Yumurtaya sürüp kızartmalı değil.
Bu normal.
Hafif olanı. Bu genelde hafif oluyor. Yerken bıktırmıyor.
Yani
Evet.
bıkkınlık vermez.
Vermez. İçi cevizli mi fındıklı mı?
İki ceviz fındık karışık.
Karışık.
Evet.
Cüz ne anne?
Ceviz.
Ceviz derler. Zonguldak'ta cevize
Bizde yani
Cüz.
ceviz derler.
Cüz.
memleketimizde ceviz denir ama burada ceviz deniyor da.
Anneanne. Şimdi ha, çükündürük diye bir şey var.
Evet, doğru.
Doğru mu? Şimdi Zonguldak'ta şimdi Instagram'da dalga geçiyorlar çükündürükle.
Ee, o şeydir o.
O normalde bir ot yemeği değil mi?
Evet, o şeydir.
Karımancar yemeği. Karımancara çükündürük diyorlar.
Karamancar gibi değil o.
Mancara mı diyorlar çükündür?
Hayır pazı pazı.
Pözüye tamam e, çükündür derler.
Pazıya derler değil mi? Sen de bilmiyorsun anne ha.
Ha, o şey şöyle yok, şöyle azıcık uzun olur.
Ben karamancara biliyordum.
Arkadaşlar çükündürük bir bitki ismi yani.
Tabii bitki.
Dalga geçilen bir şey değil o.
O e, pezi kökü gibidir ama tabii onun işi
Ama aslında çok lezzetli.
Şey is- ismi komik ya. Hani insanlar şeyde e, gülüyorlar şeye.
Hı. Ya, çükündür deyince de aslında onun ismi öyle.
Çükündürük deyince. Evet.
Melike burayı
Orayı da çekelim. Şöyle kızarmaya başladı. Biraz daha kıtır olacak değil mi? Biraz daha kızaracak.
Azıcık daha.
Hı hı.
Şimdi
Ecük daha.
ha,
Evet. Annem, anneannem ve ben biz izliyoruz gerçi. Anneannem yapıyor şu an. O daha güzel yapıyor çünkü.
Ben sadece kızarması için
Alt üst ediyor.
yardımcı.
Yardımcı.
ben bir kere denedim.
Yapamadı.
Ee, aslında güzel oldu ama içi biraz hamursu kaldı. Niçin?
Ona şimdi süt katmamışındır.
Süt kattım. Katı yoğurduğumdan mı oldu acaba?
Ondan sonra katı katı yoğurmuşundur. Ondan.
Ben katı tuttum
Bak
Katı yoğurmak ne demek?
herhalde.
Böyle yumuşak olmadı seninki.
e, yumuşak olmadığı için
Bu hayır. Şimdi bu kabarmış hali ya.
Hı hı.
Bunun ilk tuttuğun zamanki hamurun da yumuşak olması gerekiyormuş.
Hmm, anladım.
Ben normal bir hamur gibi tuttum.
bu bile de
Böyle cıvıdığı zaman, kabardığı zaman mesela mayalandığı zaman yaptım ama içi top top oldu.
Anne bu ekmek hamuruyla yapılan bir şey mi peki?
evet bundan ne, şimdi ekmek de yapabilirsin.
Ekmek de yapılır değil mi bununla?
Bunu ekmekle dökersin tavaya.
İstanbul'da buna, e, bunun biraz büyüklerinin içine şey koyuyorlar.
Hı.
Çikolata gibi bir şey koyuyorlar. Ya da krema koyuyorlar.
E, ne istersen. Ne istersen.
E, ondan sonra pişi diye bu satılıyor normalde dışarıda.
O, e,
Ama bizim bayram adetimiz, bayramlarda yapılır.
e, ben bunu bir de cevizlisini yapıyorum. Bunu dök, döküyorum, arasına ceviz döküyorum.
Evet.
Ee, Bastırıyorum. Üzerine de bir yumurta kırıyorum. Fırına veriyorum.
Evet.
Yani cevizlisi derken bunun aynı e, mayalı, aynı malzemeden tepsi böreği gibi yapıyorsun.
Ee, aynı ama tabii
E, arasına ceviz serpiştiriyorsun.
tabii
Aslında bize göre çörek, kimisine göre börek değişebiliyor yani yöreye göre değişiyor.
biz ya bir de biz bunun bak asla bunun katısı olur.
Hı hı.
Ee, onu açarız.
İnce.
İncelecik açarız. Arasına ceviz doldururuz.
Hı. O da farklı.
E, kıvırırız. Tepsiye koruz.
Bir de sen şekerli iş- börek yapıyorsun ya.
Hı.
Mesela onu da kimse bilmiyor.
O gol, onda gol böreği deriz. Şekerli gol böreği.
Şekerli kol böreği.
Ee, evet bizim memlekette o, onu da çok yaparlardı.
Ama aygazda kızartıyorsun.
Düğünlerde. Onu biz saçta pişirdik eskiden.
Saçta.
Sa, e, top köy yerinde e, toprak sacımız vardı.
Ama eski zamanda sacda şimdi böyle yerlerde
E, vardı. Ondan da e, düğünlerde yani e, yapardık e, şeker, ceviz koyup kızartırdık yani.
Hı hı.
E, kıyır kıyır yenir.
Evet.
çok lezzetli oluyor. Onun e, tarifine de maya kullanmıyorsun ona.
Yani onda maya yok.
Hı.
Ama yine de e, kabartma tozu atıyorsun.
Tamam kabartma tozu olmayınca zaten kıyır kıyır olmuyor.
E, yumurta, yumurta katıyorsun ona.
Şekerle ceviz serpiştiriyorsun.
E, sen şekerle cevizi serpiştiriyorsun.
Evet.
Kıvırıyorsun, atıyorsun saca. Yapışı bu şekil.
Hanife Hanım'dan tarifler.
Bu şekil. Bunu yapabilirler. Çok zor değil.
Çok zor değil, yapabilirsiniz.
Evet. Bir yumurta
Sadece yaşlı insan olduğu için ayakta durmakta sıkıntı.
ayakta zorlanıyorum ama bunu ben bir senede bir kere iki kere yaparım.
Ay çok sıcak yiyecek. O da zaten kalabalık için. Şey, misafirler için.
Evet. Evet.
Kadınlar gününde de yapar Ayşe. Mesela toplandıkları zaman.
Ee, biz şey yapıyorduk, gün yapıyorduk. Günlerimizde de yapardık biz bunu. E şimdi e, korona girince günlerden de artık vazgeçtik.
Evet.
Yaş
Anne atmasan, onu at da bir de atma.
Soğusun biraz, dinlensin.
böyle böyle yaparız. Şimdi bunu ba- bırakalım. Şu sıcağı yine yensin. Bu da bir tane misafirlere gelene sıcak sıcak koruz.
Hemen pişireceğiz.
Şimdi bu yeter zannedersem.
Yeter.
Yeter. Şu an ara verdik. O zaman
Hı. Yani sıcağıyla yersen daha güzel oluyor.
evet.
Lezzetli oluyor yani.
Evet.
Evet şimdi diğer şeye geçiyoruz. Şimdi bu bitti.
Tamam. Evet.
Makbuşlar evde mi? Arayalım. Ben bir onlara gideyim.
Ben onlar bilmiyorum kızım motoruna.
Tamam arayacağım şimdi.
Yok.
Ara. Ona göre haydi çarşıya gezeriz.
Şimdi size çocukluk fotoğrafımı göstereceğim. Burası anneanne evi. Neredeyim? Şurada bir yerdeydi. Ha, bu nişan fotoğrafı var. Anneannemle benim fotoğrafım var. Bu evde her yerde fotoğraf vardır. Neden? Çünkü anneanne evi.
Ne?
Şurada abimlerin var. Diğer kuzenlerimin var. Şu Sude'nin küçüklüğü. Şurada benim doğum günü fotoğrafım olması lazım. Evet. Şurada. Saçlarıma bakın. Mükemmel miyim ben?